Çık, çık git buradan. Hemen. Lamıcımı yok. Hadi yallah. Çık git evimden. Seni azılı eşkıya seni. Seni ip kaçkını seni.
Böyle kötü, böyle Allah'ın belası herif görmedim ömrümde. Belki de şeytanın ta kendisi bu moruk. İnsan kılığına girmiş şeytan, tövbe tövbe.
Ne geveliyorsun ağzının içinde?
Niçin kovuyorsunuz beni?
Bir de hesap mı vereceğim sana? Haydut. Çık git diyorum. Çabuk. Gebertirim yoksa seni.
Ne yaptım ben size?
Ne yaptıysan yaptın. Defol diyorum sana.
Benim efendim, sizin oğlunuz burada beklememi söyledi kendisine.
Git sokakta bekle efendini. Kazık gibi dikilip durma evinde. Olanı biteni dikizlemek işin gücün. Her şeyden bir çıkar sağlamak için. Her yaptığın gözetleyen bir adamı istemiyorum karşımda bütün gün. Hafiye istemiyorum evimde. Kör olası gözlerin. Dört yanımı kuşatmış. Yiyecek sanki varımı yoğumu. Çalınacak bir şey arıyorlar orada burada. Sinsi sinsi.
Ne çalınması ay efendim, bir çöpünüzü çaldıracak göz mü var sizde? Her şeyinizi bir yere saklamış, gece gündüz nöbet bekliyorsunuz.
İstediğim şeyi istediğim yerde saklar, istediğim gibi nöbet beklerim. Şu pis herife bak hele. Benim ne yaptığımla uğraşıyor. Sakın kokusunu almış olmasın bu herif altınlarımın. Sen belki de gider, bu evde saklı para var dersin el aleme. Her şey umulur senden.
Saklı para mı var bu evde?
Yok, alçak herif yok. Bu evde öyle şey yok. Kudurtacak bu adam beni. Demek istiyorum ki sen buna kötülük olsun diye gider, saklı param olduğunu söylersin ona buna.
Ha olmuş, ha olmamış. Bize ne canım? Ne hayrı var bize sizin paranızın?
Ukalaya bak hele. Koparırım şimdi senin o ukala kafanı. Defol buradan, defol.
Neyinizi çalabilirim ki sizin?
Dur, neler aşırdım bakalım. Bir arayalım.
İnsan neyinizi aşırabilir ki sizin?
Gel hele, bir bakalım. Aç şu ellerini.
Buyurun.
Aç, ötekini aç.
Ötekini de mi?
Evet ya, ötekini.
Buyurun işte öteki.
Şurada bir şey yok mu? Şurada.
E o zaman kendiniz bakın.
Bu bol pantolonlar tam hırsızlara göre. Çal çal içine doldur. Topunu asmalı böyle pantolon giyenlerin.
Ah işte böyle korktuğu başına gelmeli ki değsin. Ne de seve seve çalardım bir şeyini bulsam.
Ne dedin?
Ne mi dedim?
Kim neyimi çalarmış?
Bir şey mi çaldın mı diye bakılmadık yerimi bırakmadın efendim.
Bakarım ya, elbet bakarım.
Bu cimrilerin de topunun canı cehenneme.
Kimin canı cehenneme dedin?
Cimrilerin.
Kimmiş o cimriler?
Ah ne korkunç, ne aşağılık kişiler.
Kimmiş onlar?
Siz ne diye alınıyorsunuz ki efendim?
Ne diye alınırsam alınırım.
Ne yani, size mi söylediğimi sandınız?
Ne sanarsam sanarım. Sen kime cimri diyorsun? Onu söyle bana.
Kime mi? Külahıma diyorum.
Külahını ağzına tıkarım ben senin.
Ya cimrilere beddua etmek de mi yok?
Var, var. Ama benim karşımda dırlanma yok. Anladın mı? Yüzsüz herif. Kes sesini.
Kimsenin adını almadım ki ağzıma.
Kapat ağzını. Ben kapatırım yoksa.
Kimin gizlisi saklısı varsa o gocunsun.
Tutacak mısın dilini?
Tutacağım, tutacağım ama zorla.
Zorla ya. Elbette.
İşte alın bir cep daha. Ona da bakın. Rahat ettiniz mi şimdi?
Hadi aratma kendini de ver.
Neyi?
Aldığın neyse onu.
Efendim hiçbir şeyinizi almadım ki.
Hiçbir şeyimi.
Hiçbir şeyinizi.
Hadi uğurlar olsun öyle. Cehennemin dibine kadar yolun var.
Uğurlamanın da bundan iyisi can sağlığı.
Çaldıkların gözünü dizini dursun inşallah. Bu kör olası uşak rahat nefes aldırmaz oldu bana. Topal kördeğin suratını gördün mü bütün keyfim kaçıyor.